Bir yandan enkaz kaldırılırken sizin de dediğiniz gibi vatandaşlar da enkaz altındaki en azından eşyalarına ulaşmaya çalışıyorlar. Şu anda da kameraman arkadaşım Zafer Karakaş'ın da size gösterdiği alan. Burası aslında yolun öbür tarafı olduğu için Dulkadiroğlu ilçesine bağlı ve Tanış Apartmanı 7 katlı bir apartmandı. Buranın giriş katında bir giyim mağazası bulunuyordu. Üst ve alt katları depo olarak kullanıyordu. Bulunduğumuz bu Tanış Apartmanı aslında konaklamanın yapıldığı bir yer değil. Aksine sadece iş merkezi olarak kullanılan bir noktaydı. Neyse ki o yönden can kaybının yaşanmadığı bir yer. Ama vatandaşların çoğu tabii eşyaları burada olanlar, dükkan sahipleri en azından kıyafetleri, eşyaları kurtarabilmek için yoğun çaba sarf ediyor. Şu anda da çalışma yapılan alanı görüyorsunuz. Ara ara kepçe çalışıyor, orada enkazı kaldırıyor. Ara ara da işte hem çalışanlar hem de iş yeri sahibi bu şekilde kazmalarla ve küreklerle o noktayı açarak ne bulabilirlerse geriye kalan onları poşetlere doldurup çıkarmaya çalışıyorlar. Şu anda sadece sayabildiğim sabahtan bu yana 10 ayrı çöp poşetinin içerisine eşya doldurulabildi. İş yeri sahibiyle az önce görüştük. Yaklaşık 50 milyonluk bir zararı olduğunu söyledi. Kurtarabildiğim her ürün o yüzden benim için önemli diyor. İşte bu noktada da hem çalışanlar hem iş yeri sahibi yoğun çaba sarf ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım Zafer'den rica edeyim yolun öbür tarafına geçelim. Çünkü bu yol Azerbaycan Bulvarı diye geçiyor ve Azerbaycan Bulvarı'nın bu tarafı Dulkadiroğlu ilçesi iken karşı taraf 12 Şubat ilçesi olarak görülüyor. Hemen trafikten de rica edelim kontrollü bir şekilde kameraman arkadaşım Zafer de benimle beraber takip edebilirse o da gelsin. Şu an yan tarafta da görüyorsunuz. Arkamda birçok bina aslında bu şekilde ağır hasarlı yan yatmış vaziyette. Onların bulunduğu sokaklara kimsenin girmemesi için de sokak başlarında hemen hemen birçok noktada bununla karşılaşıyoruz. Polisler ya da bekçiler nöbet tutuyorlar. Dediğimiz gibi aynı zamanda enkaz kaldırma çalışmaları da sürüyor. Şimdi az daha ileriye götüreceğim sizi. Orada da çünkü bir yoğun enkaz kaldırma çalışması var. Kepçeler çalışıyor, kamyonlar çalışıyor. Sürekli hafriyat bu noktada temizlenmeye gayret gösteriliyor. İlerideki alan az sonra göreceksiniz. Orada da yıkılan bir apartmanın enkazı kaldırılmaya çalışıyor. Ancak civarındaki yapıları görüyorsunuz. Hepsi risk teşkil ediyor ve ağır hasarlı. Bu yüzden de o noktadan enkaz kaldırıldıktan sonra bu şekilde ağır hasarlı olan binalar yıkılacak.